İdil'in kanalına hoş geldiniz. Melan nerede? O bize geliyor şey yani kahve içmeye herhalde. He, ben de yani bize komşu olarak mı geliyor? Evet. Tamam aşkım, ben bir yemek hazırlamaya gideyim bari ya. Of. Of ya, pizzayı çok güzel oldu. Eminim tadı çok güzel olur. Yani şöyle pizzayı koyalım. Videoyu durdursana İpek. Eh. Tamam. Ee, piyangolar nasıl televizyonda? İyi. Of Çilek gel artık. Of tamam be, geldim.
Çocuklar bağırışmayın.
Ya sen bizim annemiz misin? Uf abla ya. Gel abi oynayalım. Ay. Beş dakika daha anne. Kız ben senin annen miyim? Aa kardeşim sen miydin? Neyse.
Çocuklar, bugün komşu gelecek.
Efendim anne. Yeee komşular hemen. Ama biz üçümüz de oynamayı çok seviyoruz. Durdur video şimdi İpek. Drink. Ee, pizzamızı aldık. Şimdi salona gidiyoruz. Aşkım komşular geldi mi?
Daha gelmediler canım.
Hmm, tamam. Dur ben şimdi hemen bir şeye bakıp geliyorum. Hemen açalım. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız?
İyisiniz.
Nasılsınız? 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 İyi, siz nasılsınız? E, biz de iyiyiz değil mi aşkım? Evet, sizin çocuk nerede? O geliyor. Bon, Rüzgar, gel arkadaş. Bebiş. Arkadaşları. Zıp zıp, pom pom, boncuk. Uf geldik anne, ne oluyor? Boncuk gel. Geldim be. Ne oluyor anne? Kızlar arkadaşınız Rüzgar geldi. Aa, aa, Rüzgar mı geldi? Ee, şey merhaba. <laughs> Anne. Efendim kızım? Utanıyorum. Utanma kızım, onlar senin arkadaşın. Hmm. Hmm. Güzel mi? Aa, ben de başka bir insan. Tabii ki de biziz. Kim olacak? Evet ya, aynen. Biz de bir türlü yerimizde durmuyoruz. Ne yapıyorsun zıp zıp? Zıp zıp ne yapıyorsun? Annemi devirdin kız.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, yemek. Bu yemek yenilmiyor. Belki de şu. Bu kalpli olan da yenilmiyor. Şu. Bunlar yemek değil ya. Neyse. Hadi gelin oynayalım. Hadi gidelim. Ben de. Köpeğiniz nereye gitti? Uf, piyaskoya girdim ya. Piyaskolar, piyaskolar, piyaskolar. Piyaskolar. Piyaskoları deli oğlum ben. Düşüncelerimi bir görseniz.